Bu fakir milletten çaldıkları bunlara haram olsun, zehir zıkkım olsun. Cenab-ı Hak müstahaklarını versin inşallah. 23 yılın sonunda çıkıp utanmazca diyorlar ya, dolarla altınla ne işiniz var diye. Bizim işimiz yok. Sayenizde olamıyor zaten. Sizden başkasının zaten dolarla bir işi yok Recep Tayyip Erdoğan. Dolar da senin olsun, euro da senin olsun. Bu fakir milletin ekmeğini ver diyorum sana. Ama bu iktidar parayı millete değil, yandaş müteahhitlere, saray beslemelerine, ballı ihalecilere ve israfa akıtıyor. İşte biz bu düzene son vereceğiz. Herkes bunu iyi bilsin. İşte bunu yapacak irade buradadır. Bu salondadır. Daha önce söylediğim gibi Türkiye böyle bir delirmişlikle ilk defa imtihan edilmektedir. Ve bu aşama içerisinde bir terör devleti doğurtulmaktadır. ABD gözetiminde bir anlaşma imzalanıyor. Anlaşmanın en büyük olası sonucunu söyleyeyim. Türkiye'nin Suriye sınırında güvenliği için yaptığı ve yapacağı terörle mücadele operasyonlarına imkan kalmayacaktır. Yani kendimizi korumak için artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sınır ötesi operasyon yetkisi istenmesi mümkün olmayacak. Savaş tezkeresi çıkarılması icap edecek. Altını çiziyorum. Terör örgütleri ve liderleri takım elbise giydirilerek devlet adamı yapılmakta, terör ise devletleştirilmektedir. İmralı'daki müebbetlik terörist başı bu süreçte sadece kukladır. Şimdi çıkıp parti parti dolaşan İmralı postacıları biri umut hakkı demekte, biri de artık APO'yu özgürleştirmekten bahsetmektedirler. Ömür boyu başkanlık koltuğunda oturma hevesinin Türkiye'ye nelere mal olduğu ortadadır. İmralı canisine el uzatmak da buna dahildir. İstiklal Marşımızı İzmihlal Marşı ile değiştirmek isteyen bu saray sultasına ne pahasına olursa olsun dur demek mecburiyetindeyiz. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, manda ve himayecilik bugünün saray zihniyetinde hortlamıştır. Vatanı arazi, milleti ise maraba gören bu zavallı zihniyet için milletin esaretinin hiçbir önemi yoktur. Bugünkü saray sultası tıpkı o günküler gibi boğazına kadar gaflete batmıştır. O gafleti kene gibi yapıştığı o koltuktan indirmenin, bizim olan vatanı ve devleti geri almanın tek bir yolu vardır. O da cesaretle duruma vaziyet etmektir. Bu melun düzene karşı cesaretle direneceğiz. Parolamız şimdi Cesaret, cesaret, cesaret olacaktır. Eskimiş, köhnemiş ve çürümüş bu iktidar ekonomiden adalete, bilimden sanata, ahlaktan fazilete, hayatın her noktasını da çürütmüştür. 7 yıldır tek haneli enflasyon rakamı masalı anlatmaları yoksulluk ve korku siyasetlerinin bir kılıfıdır. Bu darboğazdan çıkarılmamamızın sebebi de budur. Ancak minare artık kılıfına sığmamaktadır. Sözde Hazine Bakanı, özde Tahsildar Mehmet Bey hala utanmadan çıkıp maaşlar bütçe üzerine yüktür diyebiliyor. Bu fakir milletten çaldıkları bunlara haram olsun, zehir zıkkım olsun, Cenab-ı Hak müstahaklarını versin inşallah. Yağma bu kadar büyük ve organize olunca yıl başında verdikleri zam da 2 yılda 2 ayda yok oldu gitti. Emeklilere müjde diye açıkladıkları bayram ikramiyesi 4.000 lira. Bu işareti tanıyorsunuz değil mi? Çıktığı her yerde bunu gösteriyor ama millete reva gördüğü de bu. Ne kadar dolu dolu duruyor değil mi? Tam 4.000 lira. 23 yılın sonunda çıkıp utanmazca diyorlar ya, dolarla altınla ne işiniz var diye. Bizim işimiz yok. Sayenizde olamıyor zaten. Şehir hastanelerine, yollara, köprülere ve havaalanlarına ödettirdiğiniz garanti ücretler dolarla. Çin sarımsağı dolarla, Kanada mercimeği dolarla, traktöre mazot, kombiye doğalgaz dolarla, avanelerinizin yazıhanelerinde, nargilecilerin VIP odalarında konuştukları her şey dolarla. Yani vatandaşın cebinden, rızkından, yandaşlarınıza yaptığınız, aktardığınız milli servet dolarla, euro ile olduğu için sizden başkasının zaten dolarla bir işi yok Recep Tayyip Erdoğan. Dolar da senin olsun, euro da senin olsun. Bu fakir milletin ekmeğini ver diyorum sana. Emekçi kardeşim, bu yıl almanız gereken asgari ücret en az 29 bin lira olmalıydı. Ama bu iktidar her ay 7 bin liranızı çaldı ve yandaşa peşkeş çekti. Bu bir soygundur aslında. Ama bu iktidar parayı millete değil, yandaş müteahhitlere, saray beslemelerine, ballı ihalecilere ve israfa akıtıyor. Sarayın harcamalarına, yandaşın lüksüne, vergi aflarına para var ama işçiye, emekliye, asgari ücretliye yok. İşte biz bu düzene son vereceğiz. Bu bütçe yandaşa değil, vatandaşa gidecek, vatandaşa. Bu kaynak zengine değil, emekliye, işçiye, memura gidecek. Herkes bunu iyi bilsin. İşte bunu yapacak irade buradadır.
bu salondadır. Aziz milletim, haftalardır bu kürsüden ve ekranlardan dile getirdiğimiz Cumhuriyeti yıkmak ve Türkiye'yi Türksüzleştirmek planı devleti yöneten saray sultası ve onun mandacı aklı eliyle adım adım gerçekleştirilmektedir. Satılık kalemler, ne üdüğü belirsiz sosyal medya hesapları, okyanus ötesinden hazırlanmış senaryoların uygulanma araçlarıdır. Beştepe, İmralı, Balgat hattında artık şaşıracak hiçbir şey kalmamıştır. Eli kanlı müebbetlik bebek katili terörist başından kurucu önder diye bahsedilebildiği bir aşamaya gelinmiştir. Daha önce söylediğim gibi Türkiye böyle bir delirmişlikle ilk defa imtihan edilmektedir. Ve bu aşama içerisinde bir terör devleti doğurtulmaktadır. Bu nesebi gayri sahih operasyonda iktidardakiler ortaklarıyla ebelik yarışındadırlar. Adı SDG, PYPG, PYD yahut her ne haltsa onun başındaki alfabede harf bırakmadılar. Üç harf bulan önce bir terör örgütü kuruyor. Yeterince emperyaliste biat ettikten sonra devlet kurma hayaline kapılıyor. Bir zamanlar Erdoğan'ın bize teslim edin dediği terörist mazlum yine bir zamanların teröristi, şimdi devlet başkanı muamelesi gören kod adı Jolani, yani terör örgütü aşamasından devlet aşamasına geçenler biliyorsunuz kod ismini bırakıp nüfus ismine geçiyorlar ya. Yeni ismiyle Eşara, ikisi beraber iyi hal indirimi almak için kravatlarını takıp anlaşma imzalıyorlar. Anlaşmadan hemen önce ise ne hikmetse bu APO mahdumu ABD'li komutan ile oturuyor. Anlaşmayı imzalamaya da Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bir helikopterle götürülüyor. Fakat saray ve onun iç cephesindeki bütün ihanet ortakları büyük bir sevinç içerisindeler. Bu sevince de artık şaşırmıyoruz. Çünkü Cumhur Koalisyonu, yani ihanetin iç cephesi sevinç ve tasada Türk milletiyle değil teröristlerle birlikteler, kalp kalbeler ve maalesef göz gözeler değerli dava arkadaşlarım. Peki bu ani gelişen meseleler eli çubuklu kast ajans gazetecilerinin haritada gösterdikleri gibi midir? İran'dan Kıbrıs'a kadar bütün sınırlarımızı kat ederek Doğu Akdeniz'e uzanan çizgide Türkiye nelerini kaybetmektedir? Söyleyeyim. Birincisi ve en önemlisi Türkiye'nin jeopolitik önemi ve gücü aşındırılmakta, adeta paylaşılmaktadır. Bu yeni paylaşımın ve aşınmanın en büyük, en güncel göstergesi Türkiye'nin yeni kurulan ticaret yollarından hali hazırda dışlanmasıdır. Irak'ın kuzeyi ve Suriye petrolleri Türkiye'ye rağmen ama gerekirse Türkiye toprakları kullanarak İsrail kontrolündeki bir İsrail kontrolündeki bir Doğu Akdeniz'e akıtılacak. Bu süreç içerisinde Türkiye'nin yasal ve anayasal olarak felç edileceği aşamaya gelinceye kadar da İran'ı çökertme planı yapılacaktır. İşte BOP'un, yani Büyük Orta Doğu Projesi'nin coğrafi olarak en geniş operasyonu olan Suriye süreci ve orada ortaya çıkan aktörler de bu yüzden tesadüf değildir. Irak, Arap Baharı, Libya, Mısır, Suriye ve İran. Bu senaryo bir bütündür. Son ve en önemli perdesi ise Türkiye olacaktır. İYİ Parti olarak unutulanları hatırlatmakla Türk milletine hakikati tebliğ ile mükellefiz. Yangın alarmına basmak mecburiyetindeyiz. İYİ Parti'nin üstlendiği siyasi sorumluluk budur. Ebabil kuşu kadar dahi olsa müdahaleyle görevliyiz. Önce bir düşünelim. Biz bu vasata nereden geldik? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Erdoğan'a yazdığı ve sonra gökdelenin girişindeki duvara astığı meşhur bir mektup vardı. Hatırladınız mı? Mektubun içindeki hakaret ve papaz hatırlanıyor belki ama mektubun asıl öznesi unutuluyor. Bakalım asıl özne neymiş, kimmiş? Trump'ın Tayyip Erdoğan'a yazdığı mektuptur bahsettiğim. Aynen şöyle. Sayın Cumhurbaşkanı, gelin iyi bir anlaşma yapalım. Binlerce kişinin öldürülmesinden sorumlu tutulmak istemezsiniz ve biz de Türk ekonomisini mahvetmekten sorumlu olmak istemeyiz ve bunu yaparız. Size bunun bir örneğini Rahip Brunson olayında yaşatmıştım. Sorunlarınızın bazılarını çözmek için çok uğraştım. Dünyayı yüzüstü bırakmayın. Harika bir anlaşma yapabilirsiniz. General Mazlum sizinle müzakere etmek istiyor ve daha önce vermedikleri bazı ödünleri vermeye niyetli olduğunu söylüyor. Size güvenerek, yani Mazlum Kobani'nin söylediğini söylüyor. Size güvenerek Mazlum Kobani'nin bana yazdığı elime yeni ulaşan mektubu da ekliyorum. Eğer bu işi doğru ve insani bir şekilde yaparsanız tarih de sizi iyi yazar. Eğer iyi şeyler olmazsa sizi sonsuza dek hep bir şeytan olarak görürler. Sert adamı oynama, APTALLIK etme, seni sonra arayacağım diyor Tayyip Erdoğan'a. İşte aynı Mazlum Kobani ya da Mazlum Abdi, Bahçeli'ye ve PKK'ya göre önder, bizim içinse eli kanlı, müebbetlik, bebek katili, terörist başı Apo'nun manevi oğlu. Şimdi orada ABD gözetiminde bir anlaşma imzalanıyor. Anlaşmanın en büyük olası sonucunu söyleyeyim. Türkiye'nin Suriye sınırında güvenliği için yaptığı ve yapacağı terörle mücadele operasyonlarına imkan kalmayacaktır. Yani Suriye'de olanlar Türkiye'de olacakların bir ön gösterimidir. Çünkü Suriye'de olanlar da Irak'ta olanların bir devam filmidir. Üç ayrı terör devleti senkronize edilmektedir. Türkiye'nin saray iktidarını Koltuğunda tutmak dışındaki çıkarları için büyük bir tarihsel tehlike somutlaşmak ve resmileşmek üzeredir. Orada yeni bir teröristan yapılanması ismen, cismen, resmen ya da fiilen sahip olduğu askeri gücü bir şekilde koruyarak tüzel kişiliğe kavuştuğunda artık sınırdan geçmek için sınır ötesi operasyon değil, savaş tezkeresi çıkarmak zorunda kalacağız. Yani kendimizi korumak için artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sınır ötesi operasyon yetkisi istenmesi mümkün olmayacak. Savaş tezkeresi çıkarılması icap edecek. Bakınız, ateşkes ve barış laflarının içi böyle doldurulmaktadır. PKK Türkiye içerisinde eritilirken YPG ise Suriye içerisinde kuruculuk kazanmaktadır. Altını çiziyorum. Terör örgütleri ve liderleri takım elbise giydirilerek devlet adamı yapılmakta, terör ise devletleştirilmektedir. Ömür boyu başkanlık ihtirasıyla yanıp tutuşan iktidar ve varlığını bu iktidarın varlığına armağan etmiş ortaklarının Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk devletine, Türk milletine karşı giriştikleri kalkışmanın neticesi budur. Ortaklaşan menfaatlerinin kirli maşası, kirli masası, anayasa pazarlığı, af pazarlığı, at pazarlığı işte bu yüzden yapılmaktadır. İmralı'daki müebbetlik terörist başı bu süreçte sadece kukladır. Terör hükümlüsünden barış güvercini yaratmaya çalışıp üniter yapımızı tartışmaya açıp içeride başkanlığı alıp güneyimizde terörün devletleşmesine aracı olup tüm bunları da tarihi fırsat diye sunmak teslimiyetlerini örtmek çabalarıdır. Şimdi çıkıp parti parti dolaşan İmralı postacıları biri umut hakkı demekte, biri de artık APO'yu özgürleştirmekten bahsetmektedirler. İhanetin çanağını tutanlarla ihanetin çanağını yalayanların birlikteliği artık kaçınılmazdır. Ömür boyu başkanlık koltuğunda oturma hevesinin Türkiye'ye nelere mal olduğu ortadadır. İmralı canisine el uzatmak da buna dahildir. Türkiye Cumhurbaşkanlığı sistemiyle artık sadece kötü yönetilmiyor. Türkiye bu sistemle artık maalesef rehin alınmıştır. İstiklal Marşımızı İzmihlal Marşı ile değiştirmek isteyen bu saray sultasına ne pahasına olursa olsun dur demek mecburiyetindeyiz. Başka çaremiz yok. Ya kanla ve şerefle yazılan İstiklal Marşı'nı ya da ihanetle yazılan İzmihlal Marşı'nı okuyacağız. Ez cümle 104 yıl sonra da durum aynıdır. Tercihler değişmemiştir. Ya istiklal ya izmihlal. Biz Biz bir istiklali seçenlerdeniz. Dolayısıyla ne yaparsanız yapın, hangi zorbalığa başvurursanız vurun. Biz ne mutlu Türk'üm diyen milyonlar çelik zırhlarını kuşanmış bir vaziyette Cumhuriyet nöbetindeyiz. Türk milletine karşı vatanın mevzu bahis olduğu her beka meselesinde tarihin İYİ Parti'ye yüklediği sorumluluğu, yani kutlu görevimizi yerine getirmeye gece uyumadan, gündüz oturmadan devam edeceğiz. Unutmayın, bu topraklar şerefiyle ölmeyi, düşmana boyun eğmeye yel tutanlar tarafından vatan yapılmıştır. Bu yüzdendir ki bir kere daha tekrar ediyorum. Türkiye'yi Türksüzleştirmeyeceğiz. Cumhuriyeti yıktırtmayacağız. Türk vatanını böldürtmeyeceğiz. Sözümüz budur, yeminimiz de budur. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Yüce Allah'a emanet ediyorum.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.